Bu bölüm ile birlikte karakterinizi oluştururken size fikir oluşturabilecek bir karakter yapacağım. Bu bölümdeki sınıfımız ise savaşçı sınıfıdır. Savaşçı sınıfı Dungeons and Dragons'ın en ikonik sınıfıdır. Beceri ve ekipman yeterliliği zayıf olsa da savaş becerileri yüksek olan savaşçılar hem hasar yükünü sırtlanırken hem de defansif yükü üstlenirler. Tüm detaylara tam anlamıyla değinemeyeceğim. Ama size savaş ustası bir savaşçı nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Savaşçılar ilk seviyede dövüş stili belirlerler. Bu özellik nasıl bir savaşçı olduklarını belirtir de diyebiliriz. Koruma üzerine, büyük silah kullanma üzerine ya da okçuluk üzerine olabilir bu dövüş stilleri. Aklımda olan karakter bir eli kalkan tutarken diğer eliyle longsword tutan bir karakter olduğundan düellocu dövüş stilini seçiyorum. Savaşçının asıl gücü olan Action Surge özelliği ikinci seviyede açılıyor ve size bir sonraki kısa dinlenmeye kadar bir kez kullanabileceğiniz o turluk ekstra bir aksiyon verir. Üçüncü seviyede ise alt sınıf seçiyoruz. Alt sınıflarda kafanız karışmasın. Birden çok alt sınıf var ve bunlardan herhangi birini seçip oyuna devam edebilirsiniz. Savaşçı sınıfında bazı alt sınıflar büyü yapmanızı, at üstüne daha verimli olmanızı ya da büyülü oklar ateşlemenizi sağlarken savaş ustası alt sınıfı size savaş esnasında düşmanlarınızı zor duruma düşürecek manevralar sağlar. Üçüncü seviyede iki farklı manevra seçiyoruz. Fakat ilerleyen seviyelerde ek manevralar kazanabiliyoruz. Bununla beraber manevralar sizden üstünlük zarı harcamanızı ister. Savaş ustası alt sınıfına özel olan bu üstünlük zarlarında bazı manevraları kullanırken üstünlük zarı atarsınız. Üstünlük zarınız sizin için D sekizdir. Üçüncü seviyede dört tane üstünlük zarına sahipsiniz ve bunlar manevraları kaç kere kullanabileceğinizi belirler. Bir de manevra kurtarma zarı muhabbeti vardır. Bu değer ise sekiz artı yeterlilik bonusunuz artı strength ya da dexterity bonusunuzdur. Seçtiğim ilk manevra manevralı saldırı olacak. Bu sayede hem verdiğim hasar ekstra D sekiz hasar verecek hem de seçtiğim bir dostum fırsat saldırısı tetiklemeden hızının yarısı kadar hareket edebilecek. Manevra saldırıdan gelen D sekiz ve düellocudan gelen ekstra iki hasar bonusu ile erken oyunda çok güçlü olabiliyor savaşçı sınıfı. Hasarımız fazla olduğundan diğer manevrayı opsiyonel kullanabilecek bir manevra olan karşı saldırıyı seçiyorum. Bu manevra sayesinde bir düşman size karşı bir yakın dövüş saldırısını ıskalır ise anında reaksiyonunuzu harcayarak ve hasar zarınıza üstünlük zarınızı ekleyerek bir saldırı yapabilirsiniz. beşinci seviyede gelen ekstra saldırı ve karşı saldırı ile bir turda üç kere saldırmanız mümkündür. Üstüne üstünlük zarlarınızın bonusunu ve düellocu bonusunuzu eklediğinizde de tek bir hedefe çok fazla hasar çıkartabilirsiniz. Savaşçı sınıfınızı ve temel özelliklerini seçtik. Şimdi ise bir ırk seçeceğiz. Bunun için varyant insan ırkını seçiyorum. Bu sayede oyuna vahşi saldırgan feat'i ve strength skoruna bir ek puan ile başlıyoruz. Vahşi saldırgan feat'i sayesinde her tur bir kere olmak üzere yakın dövüş saldırısı hasarınızı tekrardan atabilirsiniz. Karakterin geçmişi olarak ise ailesini korsanların öldürdüğü bir denizci olarak düşündüm. Bu yüzden denizci arka planını seçiyorum. Denizci arka planı atletizm ve farkındalık becerilerine yeterlilik veriyor.
Sınıfımızdan gelen beceri ve yeterlilikleri ise içgörü ve tarih olarak alıyorum. Standart yetenek skorlarını gerekli yerlere yazınca ve varyant insandan gelen artı bir bonusu da ekleyince karakterimizin yetenek skorları şu şekilde gözüküyor. Evet, savaş ustası bir savaşçı sınıfı nasıl olur? Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.